Kur'an-ı Kerim cennetteki nimetlerden nasıl bahsediyor? Sâffât suresi kırk sekizinci ayette şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve indehum kasiratut tarfi ayn. Sadakallahu azim. Onların eşleri vardır. Onların gözleri eşlerine çevrilmiştir. Allahu Teala böyle eşler olduğunu söylemiş. Dünyada yani insanlar böyle isterler. Ee, eşleri sadece kendilerine baksın. Allahu Teala böyle tasvir ediyor. Cennetteki eşler böyleymiş. Ee, başkalarına bakmıyorlar. Kennehunne beydun meknun. Yine eşleri tarife devam ediyor. Onlar saklı yumurtalar gibidir diye. Ee, bunu tefsirlerde işte deve kuşu yumurtasına benzetiyorlar. Ee, kuma, kuma gömüyor e, deve kuşu. Orada saklanıyor bembeyaz bir e, yumurta. Bunun gibi e, o nasıl çölde güzel görünüyorsa o deve kuşunun yumurtası, büyük de bir yumurta. E, cennetteki eşlerin de böyle saklı yumurtalar gibi olduğu, yani gün yüzü görmemiş e, hanımlar olduğu şeklinde tasvir edilmiş. Ve ekbele ba'duhum ala ba'din yetesâelûn. O cennetlikler birbirlerine yönelip soruyorlar. Kâle kâilun minhum. Onlardan birisi dedi ki inni kâne li karin. Benim bir arkadaşım vardı diye. Buradan da anlaşılıyor ki ahirette insanlar hatırlıyorlar. Neler yapmışlar, neler etmişler ve bunları birbirlerine anlatabiliyorlar. Nasıl bir arkadaştı o? Yekulu derdi ki o, e inneke leminel musaddikin. Sen tekrar dirilmeyi tasdik edenlerden misin? Yani ahirete mi inanıyorsun sen diye alay ediyormuş arkadaşı. Haliyle bu kimse cehennemlik olmuş oluyor. Çünkü ahiret inancı, öldükten sonra hesap verme inancı İslam'da kesin bir inançtır. En önemli unsurlardandır. Hatta Allahu Teala'ya imandan sonra ahirete iman gelir. Bu arkadaşı da alay ediyormuş. Sen inanıyor musun tekrar e, diriltilmeye şeklinde alay ediyormuş. Cehennemlik bir arkadaş olduğu anlaşılıyor. E izâ mitnâ ve kunnâ turâbe ve idâme e innâ lemedînûn. Gerçekten biz ölüp bir toprak ve kemik yığını haline geldiğimizde biz mi hesaba çekileceğiz diyor. Yani bunu mümkün görmüyor. Bakıyoruz diyor ölen insanlara. Nedir ölenlerin durumu? İşte etleri gidiyor, kemikleri gidiyor. Hepsi tuz buz kay-, kaybolup gidiyor. Bunlar mı tekrar dirilecek diye bunu mümkün görmüyor. Halbuki e, biz yoktuk, hiçbir şeydik yani. Allah-u Teala bizi yoktan var etti. Bunu yapan e, o toz zerrelerine dönmüş hali isterse yine toplar yani. Yeniden yaratır. Zor değil bu. Zaten zor olsa ilk yaratma zor olur. İkincisi daha kolay olur. Her zaman bu böyledir yani. Yani bir tane bisiklet yaptın, e, ikincisini yapmak çok kolaydır. İlkini ortaya koymak zordur. E Allah-u Teala için hiçbir şey zor değildir. İlk defa yaratmış, bir daha yaratır.
Kâle hel entum muttali'un. Konuşan o kimse yanındakilere bakar mısınız, hali ne oldu diyor. Buradan da anlıyoruz ki e, cennetlikler cehennemliklerin halini görebiliyorlar. E, peki içlerinde bir e, kötü durum oluşuyor mu? Yok. Cennette tam bir mutluluk hali. Sadece durum tasviri şeklinde olmuş oluyor. Yani şöyle bir şey olmuyor. E, ben içim acıdı, eyvah nasıl yanıyor tanıdık, dur şuradan yiyecek atayım falan. Öyle bir imkan yok. Fettala fer'ahu fi sevâil cahim. Burada da e, cennetliklerin gözlerinin gayet kuvvetli olduğu, e, uzağı iyi görebildiği anlaşılıyor. Kendisi de bakar ve onu cehennemin ortasında görür. Yani hemen cennete yakın kısımda olsa hani deriz ki yok, normal gözle de o dibine kadar gitmiştir. Bu cehennemin ortasını görüyor. E bir de bir sürü milyonlarca insan yani. Ta orayı görebilmek az bir şey değil. Arkadaşını orada görüyor. Kâle tallahi in kitte leturdin. Allah'a yemin olsun ki Kur'an-ı Kerim'de yaygın e, yemin biçimi tallahi şeklinde. Biz Türkçe'de vallahi kullanıyoruz. Yani o yaygın burada. Kur'an-ı Kerim'de tallahi e, kullanılıyor. Onlar şöyle der: Allah'a hamdolsun neredeyse beni de helak edecektin. E, yani bu kötü arkadaşa uysalarmış onlar da cehenneme gideceklermiş. Fakat uymamışlar. Arkadaşlarını seçmişler. Bundan yola çıkarak da biz de ne yapacağız? Yani hem kendimiz iyi arkadaş seçeceğiz, hem de eşimizi, dostumuzu buna teşvik edeceğiz. Yani herkesle görüşülmez. Bazı insanlar günaha, isyana, şirke, harama çağırır yani. E olsun, o da benim arkadaşım. E o senin bir gün seni de yönlendirir, Allah korusun. Peki o kimselerle hiç görüşmeyecek miyiz? Günaha, isyana, şirke, harama çağıranlara görüşeceğiz. Fakat onları doğru yola getirmek için. Onlarla arkadaşlık yapmak için değil yani. Nasıl acaba olur da onu bu kötülüklerden vazgeçiririm diye görüşeceğiz. Yoksa o benim yakın arkadaşım, Allah korusun. Yakın arkadaş falan olmaz öyle kimseler. Az daha diyor sen de e, beni de helak edecektin diye söylüyor. وَلَوْلَا نِعْمَةُ Rabbi, Rabbimin nimeti olmasaydı lekuntu minel muhtarin. Ben de cehenneme konulardan, konulanlardan olacaktım diyor. Bakın şöyle demedi cennetli kimse. Ben bir güzel çalıştım ettim, namazlarımı hiç ihmal etmedim, haramlardan da hep uzak durdum, zekatımı vermeye çok özen gösterdim, hacca da gittim elhamdülillah. Alnımın akıyla ben ne yaptım? Geldim, yerleştim cennete demedi. Allah-u Teala'nın nimeti olarak bunu söyledi. Allah-u Teala beni buraya koydu dedi. İşte bu da İslam ahlakıdır. İyi olan şeyleri Allah-u Teala'dan bileceğiz. O diyeceğiz, bu bize nasip etti. Çok şükür. Oğlum oldu, kızım oldu, param oldu, makamım oldu, mevki oldu. Nasıl oldu? Allah-u Teala nasip etti. Yani İslam ahlakı bunu gerektirir. Kendimizden bilmeyeceğiz. İyilikleri Allah-u Teala'dan bileceğiz.
Efemâ nahnu bimeyyitin. Nasıl ki ilk ölümümüzden başka ölmeyecek miymişiz? İlla mevtetenel ula, ilk ölüm. Ve mâ nahnu bimuazzebin. Bize azap edilmeyecek miymiş diye soruyor. İnne hâzâ lehuvel fevzul azîm. Bu büyük bir e, kazançtır. Nasıl ilk ölümümüzden başka ölmeyecek miymişiz? Bize azap edilmeyecek miymiş diyorlar. İşte bu büyük bir e, başarıdır. Yani cennetteki nimetlere ulaşmak büyük bir başarıdır. Allah-u Teala'nın azabından e, kurtulmak büyük bir e, başarıdır. Niye? E, ebedi nimetler, yani Allah-u Teala bize öyle bir tabiat vermiş ki biz biten nimetlerden sıkılıyoruz yani. Çok güzel bir nimete kavuştuk. Onun elimizden kayıp gitmesi bizi üzüyor. Fakat cennette böyle bir şey yok. Nimetler ebedi ve bu da büyük bir kazanç. Limitli hâzâ felya'melil âmilûn. Çalışanlar işte bunun için çalışsınlar. Allah-u Teala'nın e, cennetteki nimetlerine ulaşmak için çalışsınlar. Nasıl çalışacağız? Bir, şirk koşmadan Allah-u Teala'ya imanımızı koruyacağız. İki, salih ameller yapacağız. Ne demek salih amel? Güzel işler demek. Güzel işlerin özelliklerini biz nereden bileceğiz? Bol bol Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okuyacağız. Allah-u Teala bize anlatıyor güzel işler nelermiş. Namazdır, hacdır, oruçtur, zekattır. Bunun dışında da var tabii. Bunları gerçekleştireceğiz. Başka güzel işler neler var? Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam söylediği şeyler. Yolda diyor bir taş gördün, yani milletin ayağa takılıp düşmesin diye kenara çektin, sadakadır diyor. Kardeşinin yüzüne diyor güler yüz gösterdin, tebessüm ettin, sadakadır diyor. Daha nice böyle hadis-i şeriflerde güzel, mesela hangi zikirler güzeldir, onlar anlatılıyor. Bunları yaparsak, Peygamberimizin İslam'ı yaşadığı gibi, anlattığı gibi yaşar ve anlatırsak bu da güzel işlerdendir. Üçüncüsü de Müslümanların güzel gördüğü şeyler. Biz bu çağda yaşıyoruz. Bu çağda Müslümanlarla e, görüşeceğiz, edeceğiz, bakacağız. Müslümanlar neyi iyi görüyorlar, neyi yaygınlaştırıyorlar. Tabii onların iyi görüp yaygınlaştırdığı şeyler Kur'an-ı Kerim'e, sünnete uygun şeyler olacak haliyle. Onları biz de yaparsak o zaman güzel işler gerçekleştirmiş oluruz. اَذَٰلِكَ خَيْرٌ نُزُلًا اَمْ شَجَرَةُ الزَّقُّومِ. Ziyaret, ziyafet olarak bu mu daha hayırlı yoksa zakkum ağacı mı? Bu zakkum ağacı e, cehennemde yetişen bir ağaçmış. Tabi akla şöyle bir şey gelebilir. Ya cehennemde nasıl ağaç yetişiyor? E Allah-u Teala dilerse cehennemde ağaç da yetiştirir. Zor olmaz Allah-u Teala için.
Nasıl e, ağaçtan ateş çıkıyorsa, hani yaş diyoruz ya bu yanar mı vesaire, bakıyorsun ki biraz kurudu etti, tutuşabiliyor yani ağaç. E, Allah-u Teala ateşin olduğu bir yerde de dilerse ağaç çıkarır. İnna cealnâhâ fitneten lizzâlimîn. Zalimler için diyor biz bunu bir sınav konusu yaptık. Yani muhtemelen bazı kafirler dedi ki nasıl olur böyle bir şey? E Allah-u Teala fe'alul limâ yurid'dir. Yani dilediğini yapandır. E, cehennemin ortasında da bir ağaç çıkarmaya Rabbimizin gücü yeter. Nasıl bir ağaç bu? İnneha şeceretun tehrucu fi aslil cehim. O cehennemin dibinde biten bir ağaçtır diyor Allah-u Teala. Tal'uha kennehu ru'usu şeyatin. Onun meyveleri sanki şeytanların kafalarıdır diyor. Tabi biz bilemiyoruz. Ee, yani şeytanın, şeytanların kafaları nasıl oluyor biz bilemiyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim e, şeytanın yolundan giden kimselerin de şeytanlar olduğunu söylüyor. Yani insanlardan da şeytanlar var, cinlerden de şeytanlar var. Burada kastedilen şeytanların kafaları Allah-u Teala bize e, açıklamamış. Ama şunu çıkarabiliriz. Korkunç bir şey yani. Şeytanların kafalarına benziyor. Onun meyveleri. Böyle bir ağaç yani. Allah korusun. Allah nasip ederse altmış altıncı ayetten daha sonra devam ederiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.